Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hayvanlar Alemi ve Tuna Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kusura bakmayın, beş altı gündür video atmıyoruz. En son e, o halamın deli danasını çektikten sonra arkadaşlar yoğun sınavla başladı. Bugün de sınav yaptık. Yaptık. İnşallah şey e, yüksek not da alırsınız. E, o yüzden yoğunduk bir de. Ve arkadaşlar mutlu haber, dört ya da beş gün sonra Kuluçka'daki civcivler geliyor. Ve şimdi de ve arkadaşlar yeni Çinli gurkumuz geldi. Aslında kurbanlık deli e, halamın danasını çektiğimizde o gurktu. İlk ya da ikinci günüydü. Kuluş bugün e, Kereza'nın sekizinci günü, bugün akşam sekizinci olacak. Akşamüstü yani. E, ondan sonra da Çinli'nin de altı yedinci günü. E, şöyle tavuklarımızı çekelim arkadaşlar. Benim kerezam aslan. Dedenin getirdiği Brahma, sarı paçalı, sakat veya Çinli, öbür Çinli, öbür Çinli de içeride gur, Herkül, e, öbür karısı, öbür karısı. Arkadaşlar beşinci oluyor ötüyor. E, bahsetmiş miydim bilmiyorum. Büyük ihtimalle bahsetmemiştim. beşinci oluyor ötüyor arkadaşlar. Az önce öttü çünkü. Iy. Arkadaşlar ben grupları dışarı çıkarttım. Bu büyük ihtimalle Kereza'nın olabilir. Ya da Çinli'nin. Bu. Gelin arkadaşlar size yeni gurku gösterelim. İçerideki eroin vermeyi bırakmayın, ötüyor. Gurk olabilir. Bakın. Ses çıkarttı az önce. Ağzını açtı. Arkadaşlar bakın. Kontrol ettik ışıkla. üç dört yumurta boş bunda. Ama çekmeyeceğiz. Ne zaman çekeceğiz? on ikinci ya da on üçüncü günde komple e, kontrol edeceğim. O zaman daha belirgin olur akşam. Ve o zaman boşları alacağım. Kaldırmayacağım çünkü arkadaşlar ben bunu da zaten telaffuzunu yaptırdım. Şöyle sandığı açacağım sadece. Yani damarlaşma var. Bazılarında yok damarlaşma. Kapatalım. Şimdi gelin kerezaya bakalım. Kereza horozu ve kereza grubumuza. İlk başta buna bakalım arkadaşlar. Bu arkadaşlar dün pencereden kendi kendine dışarı çıkıyor. Nedenini anlamadım. Pencereden böyle uçuyor, iniyor. Sonra da dayak yiyor. Ben anlamadım. Gördüğünüz gibi ama şu anda uçmaya çalışmadı. Gördüğünüz gibi. Aslan parçası. Kendisi arkadaşlar altı ya da yedi çocuğu olacak. Gelin gurka bakalım.
Arkadaşlar grupta birazcık değişiklikler var. Ve size üzücü bir haberim var. Sizden bundan bahsetmemiştim. Galiba. Bahsettim diye hatırlıyorum da ben yine bahsettiysem yine bahsedeyim. Benim şu var ya arkadaşlar. Bu. Bunu arkadaşlar bir çektik çünkü bu buradayken bir tane pipet bunun üstüne çıkmış. Bir tane de pipet herhalde buradan geçecekken o o pipetin ağırlığına dayanamam. Bu, bu kapı bir pipetin üstünde düşmüş, ezilmiş, ölmüş. Onu da mezarına göstereceğim bunu hatırlatmadıysam. Ve kümese başlıyoruz arkadaşlar. Teller. Bir sürü gelişme oldu bakın. Bu birinci telimiz. Bu da ikinci telimiz. Ee, bir, e, birkaç güne kalmaz başlayacağız. Bir tane bir tanesine çilli gurku koyacağız. Bir tanesine bunu koyarız belki. E, öbür eğer ama belki hiç belli olmaz. Belki bunun dolu olan yumurtaları bozulabilir. O zaman adamın adamdan alacağımız civcivleri sahiplendirebiliriz buna. Gelelim arkadaşlar. Bunun üstünü çuvalla kapattım. Yeni forluk yaptım. Bunun böyle üstünü kapattım. Bunu böyle yaptım. Böyle çünkü birazcık e, zor olsun arkadaşlar. Çünkü sadece buyla bu varken anlamı yok kapatmanın. Birazcık şöyle yaptım. Bu kurkumuz da burada yatıyor. Aslan. İlk yatırdığımızda fotoğraf çekmiştim. Bir fotoğraf daha alalım. İki tane. Tamam. Bu da gurkumuz da yattı. Bu da yattı. Şu teli de şuraya alalım. Hiç ağır değil. Bir kilo bile yok galiba. Hadi. Gelin arkadaşlar. Aslanım ya. Birazcık çekelim. Arkadaşlar Instagram'ımızı da takip etmeyi unutmadın. Unutmayın. Dün Herkül beşinci oğlu bir de babanın oğlu. Üç tane babanın oğluyla fotoğraf çekecektik. Ama Herkül yüzünden Herkül. Ve arkadaşlar pipetle buraya geçince ben bunu açık bırakacağım. E, istediği zaman dolaşsınlar. Çünkü çünkü bugün giderken komşunun bahçesine üç dört tane kaçmıştı. Dışarıya kaçmıştı bir tane. Ne? Bu kaçmıştı dışarıya. dört beş tane daha kaçmıştı. Ha, bu yan bahçede dört beş tane vardı. Ee, bir de şu şu sandıkla şu sandık devrilmişti. Allah'tan güvercinlerinki devrilmedi. Çünkü bu ahır hem yumurtalar var hem e, e, hem sandık ahır hem odun var hem de odun da var. Yuva da var, yani bunu yıkamadılar. Üstünde de odun var. Bu ikisini yıkmış, paramparça etmiş. Ee, babam şimdi geri nizam etti. Allah'tan, çünkü bunun altında üç yumurta var. Aslında ikiydi ama e, bir, hatırlarsanız bizde iki yavru vardı. Biri öldü, bir tane kaldı. Bir de kırmızı güllü vardı arkadaşlar bir tane. Ee, onlar gitmiş. Şurada yumurtlamış.
Salakça. Şurada yumurtlamış. Tavuklar yarına kırardı. O yüzden gittik biz bunun, bunun altına koyduk. Bunun şu an üç tane yumurta var. Rahatsız etmeyelim. Arkadaşlar bu yumurtaların üstüne otururken, otururken güvercin güvercin dinlemiyor. Bir tane güvercin bu otururken yanına geldi, hala kanat vuruyor. Yok. Ancak kocasına vurmaz. Ama öbür güvercinlere vurur. Siyah kelanek. Arkadaşlar biliyorsunuz siyah karakanın altına kelanek yumurtası koyduk. Göremedik şu an. Artık bu tavuklar pimpetlerini kırmış geç, geçerken. Çünkü pimpetler onun yanında yumurtlamak istiyor ama biz izin vermiyoruz tabii. Dur bir ara tutabilirsen fotoğraf çektim Mehmet Ali. Kapak fotoğrafını onunla alacağım. Dur babamla onu babamla onu tutmak kolaydı ya. Aslan. Şöyle hepsini bir anda şöyle çekelim. Yemek koymuyoruz arkadaşlar bugün çünkü zaten babam koydu sabah. Kanatlarını keseceğiz arkadaşlar biz bu pimpetlerin ya. Bugün ya da yarın. Ve üç gün sonra Cumallerin iki, iki gün sonra Cumallerin bayramı var. Pardon otuz, otuz Mart. Cumartesi ya da Cuma günü bizi benim Yuşa kuzenimin babasının bayramı var. Buradaki ziyarette kesecekler. Öyle yani. Nurulah'a gittim. Nurullah'ın arkadaşlar dört gurku var. Birini yatırmamış annesi. Bir tanesini zaten yemiş yumurtalı. Bir tane de e, bir tane civcivli gurkunun dokuz tane civciv vardı. Üç tanesini yemiş, altı kalmış. Yani bir şeyler ye yemiş sansar. Ve arkadaşlar e, Pimpet'in mezarına geçelim. Bakın arkadaşlar bir kanadı buradan çıkmış. Toprak olmuş. Birkaç güne kalmaz. Dur ya, bunu kapatamaz mıyım? Kapatamaz mıyım ben bunu? Neyse ben sonra buna bakarım. Şimdilik şöyle kapatayım. Bu kanat kısmı, bu vücut kısmı galiba arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu siyah tavuk ilk geldiğinden beri kavga etmiyor. Demek ki bu kavgacı değil ya da pislik. Ya da yaşlı. Pis. Arkadaşlar yok, kavgacı değil bu. Yoksa kavga eder bu. İlk geldiğinden beri kavga etmiyor. Hadi akşam neyse de. Sabah oldu. Bırakma kavga etti. Bakın. Ne?
Ee, videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Gelin abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Ee, e, bakın like'larımız çok düşük kalıyor. Kurbanlık halaya yirmi like gelince devamına gelecek demiştim. Belki yirmi like'ı çok görmüşsünüzdür, beni üzdünüz. Hadi on beşe düşürüyorum. İki, iki haftaya da düşür. İki haftaya da çoğaltıyorum. Normalde bir hafta. İki hafta içerisinde on beş bin on beş like gelirse oraya ikincisini çekeceğim. Güle güle, bay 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 bay.